Şakamıza geçelim hemen. Ekip arkadaşlarımız almışlar ellerine karpuzları, bir yerlerde içerisine altın yerleştiriyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Karpuzların içine altın yerleştiriyorlar. Sonrasında da bir manavı gözlerine kestirip o altınlı karpuzları tezgaha çaktırmadan bırakıyor ve sanki müşteri gibi tezgaha yanaşıyorlar. Manavın birazdan başına geleceklerden haberi yok. İzliyoruz. Operasyon başladı.
Abi kolay gelsin. Karpuz ne kadar?
Kilosu iki milyon.
iki milyon mu? Kesmece mi abi?
Kesmece.
Kesmeceydi değil mi abi?
Kesmece.
Bir bakalım abi. İyi alacağım.
Tamam.
Keselim abi bunu.
Hangisini istiyorsun?
Şunu istiyorum abi.
Şunu mu istiyorsun?
Evet abi.
İnanılmaz olay. İçinden altın çıktı.
Aa, bu ne?
Kaç para abi karpuz?
Kilosu iki milyon.
Al abi. Tamam abi tamam.
Bir dakika.
İkinci müşteri geldi.
Hop! Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Karpuz var mı?
Karpuz var abi.
İyi karpuz var mı? Güzel olduğunu biliyoruz. Bir bakacak mısın abi oradan? Niye bana şey yapıyorsun?
Bakayım abi, buyurun.
Karpuz var mı?
Karpuz var abi.
İyi midir karpuz?
Karpuzlar çok güzel abi. Kesmece karpuzlar.
Karpuz iyi midir? Hmm. Nerenin karpuzu bunlar?
Bunlar Adana karpuzu abi.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Ne zamandır karpuz yemiyorum ya.
Yeni çıktı zaten karpuzlar da abi. Ama güzel bir karpuz yani.
Günlük mü? Günlük müdür bunlar?
Nasıl?
Günlük müdür bunlar?
Kilo mu?
Günlük müdür, günlük müdür?
Günlük, evet evet.
Karpuz iyi midir?
Karpuz çok güzel. Kesmece karpuz abi.
Kesmece midir?
Kesmece abi.
Şuna bir bakabilir miyim?
Yine altın çıktı.
Dur bir saniye abi, karpuzu ben aldım. Nedir bu?
Bir saniye abi.
Abi bu altın zincir ya. İnanmıyorum ya.
Harbi altın zincir çıktı karpuzdan ya. <laughs> Ne, ne kadar karpuzun kilosu abi?
Kilosu iki milyon abi.
iki milyon. Al sana beş milyon, zaten iki kilo gelir.
Alan gidiyor.
Poşete gerek yok abi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Altın çıktı karpuzdan ya. Peki bunda daha vardı ha. Vallahi.
O hırsla hepsini kesti. Evet, her güzel şeyin olduğu gibi bu şakamızın da bir sonu olmalı. Yoksa maazallah olanlardan bir haber manavımız şaşkınlıktan kafayı yiyecek. Devreye hemen bizim muzip şakacı giriyor, olanları anlatıyor ve masrafları karşılıyor da herkes derin bir nefes alıyor. O zaman hep birlikte kameraya el sallama vakti.
Selamun aleyküm ya.
Aleykümselam abi.
Altın arıyorsun değil mi sen de?
Evet.
Ya ben de bir tane daha çıktı ya, şimdi iki tane çıktı ya. <laughs> Ya şimdi gitti de yine bir tane parça koparan dedi, iki tane birden çıktı ya.
Ne zaman çıktı?
Vallahi. Ya acayip şaşırdım. Bak.
Ama bunlardan niye çıkmıyor?
He? Ne bileyim abi, bunu kim yaptı sence ya? İki tane daha çıktı şimdi.
Burada mı kalmış abi? İçinde mi?
İçinde kalmış evet. Abi yiyerek bak, eline bakma, nimet lan. Bunlar senin hakkın, sen sattın bu karpuzları.
Nasıl?
Karpuzları sen sattın, altından senin hakkın bence.
Neden benim hakkım?
Ben müşteriyim, beş lira bana denk geldi. Sonra senin karpuzlar ne haber? Mustafa Karadeniz'den sana bir kamera şakası yaptık.
Hayır, sağ olasın.
Canım benim ya. Bak. Orada bak. Kamera, ayrı kamerası var.